Muğla'da taksi ücretleri yeniden belirlendi. Ulaşım Koordinasyon Merkezi kararıyla taksilerde en az ücret iki yüz T L, deniz taksilerinde ise açılış ücreti dokuz yüz T L oldu. Muğla Büyükşehir Belediyesi Ulaşım Koordinasyon Merkezi toplantısında kent genelinde uygulanacak yeni taksi ve deniz taksi ücreti tarifeleri belirlendi. Toplantıda kabul edilen yeni tarifeye göre karayolunda hizmet veren ticari taksiler için yolculuk başına alınacak en az ücret iki yüz T L olarak belirlendi. Açılış ücreti yüz yirmi T L, kilometre başı ücret kırk T L, bir saatlik bekleme ücreti iki yüz kırk T L olarak düzenlendi. Araç beklediği her dakika için dört T L, yüz metre başına altı T L, dik kalkış içinse sabit dört T L ücret alınacak.